Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan bir son dakika açıklaması yaptı. Ve dedi ki emeklilerin zam farklarını hesaplarına yatırıyoruz dedi. Sayın Bakan büyük bir müjde vermiş oldu. Demek isterdim size ama yapılan bu zam oranları emeklimizin hayatında hiçbir şey değiştirmedi. Bakan da çıkıp biz bu farkları yatırıyoruz dedi. Yatırsanız da yatırmasanız da hayatta hiçbir değişiklik olmadı. Bu zamları bugün değil yarın da yatırsanız hiçbir anlamı yok. Çünkü emekli maalesef bu zam oranlarıyla büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Emeklilerimize yüzde on beş nokta yetmiş dört S S K ve Bağkur emeklilerine, emekli sandığından emekli olanlara ise hiçbir anlam ifade etmiyor. Engelli maaşları, evde bakım maaşı, altmış beş yaş maaşı, aklınıza ne gelirse. Yapılan zamlar insanları mutlu etmedi. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın. Bir devlet milleti için, millet de devleti için vardır. Ama görüyoruz ki burada büyük bir hata var. on altı milyon altı yüz bin insan emekli maaşı, dul yetim maaşı alıyor arkadaşlar. Bu zam oranları bu pahalılıkta hiçbir anlam ifade etmiyor ama bakan müjde diyor. Bu mealde bir açıklama yapıyor. Kıymetli izleyicilerimiz, emeklilerimize iki bin yirmi beşin Temmuz ayı itibariyle yapılacak olan zam da böyle bir hayal kırıklığına neden olacak. Bir önceki videomda zamları açıklamıştım. İzlemeyenler için tekrardan ekrana getireyim. Bakın. Şu an ekranda dul yetim maaşı alanlar, S S K Bağkur emeklisi olanlar zamlarını görüyorlar. En fazla yüzde beş zam alacaksınız Temmuz ayında. Şimdi altı ay varken bunu nasıl mı biliyoruz? Çünkü TÜİK eliyle enflasyon geriye doğru getiriliyor. iki bin yirmi dörtte hayat o kadar pahalıydı ki ona rağmen yüzde on beş nokta yetmiş dört zam yapan biri gelinen noktada içinde bulunduğumuz iki bin yirmi beşin bu ilk aylarından sonra da enflasyonu tabii ki geriye doğru çekecek. yüzde beşin üzerinde bir zam almayacaksınız. O nedenle Temmuz ayı itibariyle emeklimizin alacağı zammı hesaplamak zor değil.
Emekli sandığından emekliler de yüzde dört buçuk civarında bir zam alacak Temmuz ayı itibariyle. Evet, bunlar gerçek. Ben Sayın Bakan'dan şunu bekliyordum açıkçası. Tamam, enflasyon rakamları düşük çıktı ama şu kadarlık bir refah payı ek ödeme yapalım demesini bekliyordum. Maalesef bakan çıktı, dedi ki biz dedi zam farklarını hesaplarına yatırıyoruz dedi. Hayırlı olsun. Allah utandırmasın. Güle güle harcayın. Kıymetli izleyicilerimiz, bu yayınımızda kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsattan size bahsedeceğim. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız hem kendiniz hem de aileniz için çok çok önemli bir yatırım yapmak istiyorsanız bu yayınımız çok çok önemli. Çünkü bugün size Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Assos'ta, Çanakkale ilimizde, Kaz Dağları'nın eteğinde villa arsalarını anlatacağım. Üstelik sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir fiyatla. Biliyorsunuz Türkiye'de arsa yatırımı yapmak demek kazanmak demek. Bildiğiniz üzere en çok para kazandıran yatırım araçlarından bir tanesi arsadır. Özellikle de son beş yılda arsa yatırımcıları bir koydu beş aldı ve halen kazanmaya devam ediyorlar. Siz de paranıza para katmak istiyorsanız, birikimlerinizi değerlendirmek istiyorsanız Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Assos'ta villa arsası sahibi olmak istiyorsanız bu dakikadan sonra anlatacaklarım çok çok önemli. Kaz Dağları'nın eteğinde oksijen deposu, önemli yolların tam kavşağında, yani önemli bir lokasyonda İstanbul'a üç saat, Kapıkule'ye üç saat, İzmir'e üç saat, Bursa'ya iki buçuk saat ve bunun yanı sıra Ankara'ya altı saat, Ayvalık'a doksan dakika, Balıkesir Kocaseyit Havalimanı'na yetmiş dakika, Akçay ilçesine elli beş dakika, Altınoluk ilçesine kırk dakika mesafede Assos Arsa'nın villa arsalarına bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nden geçerek ya da Bursa üzerinden otoyoldan ulaşmak mümkün. Üstelik öyle bir lokasyon ki Assos Arsa'nın villa arsalarının tamamı yola cephe, asfalt bir yoldan giderek arsanıza, villa arsanıza ulaşabilirsiniz. Assos'taki bu villa arsalarının tapuları hemen teslim ediliyor. Dünyanın neresinde olursanız olun House Point ile ekranın altındaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde siz arsanızı seçebilir ve arsa yatırımınızı yapabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Assos Arsa'nın villa arsaları beş yüz metrekareden başlıyor yirmi beş dönüme kadar. Siz bütçenize göre ister beş yüz metrekare alırsınız, ister yirmi beş dönüm alırsınız.
Ayrıca Asos Arsa'nın bu arsaları daha yeni satışa çıktığı için sevdiklerinizle birlikte, arkadaşlarınızla birlikte yan yana arsalar alarak komşu olabilirsiniz. Bu arsaların tamamı villa imarlı. Altını çiziyorum. Buralar tarla değil, villa, yani içerisine hayalinizdeki evinizi yapabilirsiniz. Muhteşem bir doğası, Marmara Denizi ve Ege Denizi'ne hakim noktada. Üstelik evinizi yapmak isterseniz buraya büyük de bir bahçeniz olacak. Yani müstakil, içerisinde villanızın bulunduğu bir arsa haline gelecek. Siz ev yapmak isterseniz evinizi yapabilirsiniz. Eğer yapmak istemezseniz de birikimlerinize yine birikim katabilirsiniz. Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi arsa yatırımı sürekli kazandıran bir yatırım. Kıymetli izleyicilerimiz, bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza gelen özel bir fırsat. Çünkü Kaz Dağları'nın eteğinde özellikle oksijeni, doğası nedeniyle dünyanın her yerinden büyük bir turist akını, yatırımcı akını bu bölgeye var. Almanlar ve İngilizler bu bölgeden arsalar, evler alıyorlar ve Kaz Dağları'nın bu muhteşem doğasından yararlanıyorlar. Midilli Adası'nın karşısında bulunan Asos Arsa'nın villa arsaları değerli izleyicilerimiz her yıl turistlerin akın akın gelmiş olduğu tarihi Behramkale ve Asos Antik Limanı'na sadece on beş dakika mesafede. Bunun yanı sıra dünyanın en temiz plajlarından bir tanesi olan Mavi Bayraklı Kadırga Koyu ile Sivrice plajına, Sokak Ağzı plajına da sadece yirmi dakika mesafede. Yani sözün özü şu: tarih, deniz, doğa ne ararsanız hepsi villa arsalarının hemen yakınında. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, şunun da altını çizelim. Ege Denizi ve Marmara Denizi'ne hakim bir noktada villa arsalarının tamamı yola cephe, altyapı ile ilgili hiçbir sorunu olmayan arsaya kadar asfalt yoldan ulaşım mümkün. Gelelim bu villa arsalarının fiyatına. beş yüz metrekareden yirmi beş dönüme kadar arsa alabileceğinizi, bütçenize göre hareket edebileceğinizi söyledim. beş yüz metrekare hemen tapu teslim villa arsası. Bu arsanın fiyatı kısa bir süreliğine geçerli olmak kaydıyla iki milyon yüz bin T L. Evet değerli izleyicilerimiz, siz de Kaz Dağları'nın eteğinde ulaşımı çok kolay, birikiminize birikim katmak istiyorsanız bu villa arsalarını alabilirsiniz.
Tavsiyem şu: bütçenize göre hareket edin ve yan yana mümkünse eşinizle dostunuzla arsalar alarak komşu olun. Çünkü bu fırsat kırk yılda bir ayağınıza gelir. Bunun için yapmanız gereken tek bir şey var. House Point'le ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla dünyanın neresinde olursanız olun irtibata geçmek. Siz House Point'le irtibata geçtiğinizde villa arsalarından bir tanesini ya da birden fazlasını seçeceksiniz ve geleceğinize dair çok çok önemli adımı atacaksınız. Vaktiniz varsa arsaları gidip görebilirsiniz. Vaktiniz yoksa dünyanın yine neresinde olursanız olun vekaletle tapunuzu alabilirsiniz. Yani sözün özü şu: bu fırsat bir daha ayağınıza gelmeyecek. Bunun yanı sıra bir müjdeyi daha sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimiz. Asos Arsa'nın villa arsalarının hemen yanında turizm imarlı beş dönümden otuz dönüme kadar içerisine otel, turizm tesisi yapabileceğiniz turizm imarlı olan, altını çiziyorum, arsalarda mevcut. Eğer siz ya da birkaç kişi böyle bir yatırım yapmak istiyorsanız, otel sahibi ya da turizm tesisi sahibi olmak istiyorsanız yine House Point ile irtibata geçebilirsiniz. Turizm imarlı, doğayla iç içe, her yıl yüz binlerce turistin akın akın geldiği bu bölgede çok değerli bir yatırım yapma imkanınız var. Bunun da altını çiziyorum. Özellikle büyük yatırımcıların bu arsaları görmesinde, bizimle irtibata geçmesinde büyük fayda var. Değerli izleyicilerimiz, şunu söylemek istiyorum tekrardan. Bu fiyat beş yüz metrekare villa arsasının, imarlı olan bu arsanın fiyatı kısa bir süreliğine sadece iki milyon yüz bin T L. Bu fiyat kısa bir süre sonra artacak. O nedenle beni gerek Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen kıymetli izleyicilerimize şunu söylüyorum. Elinizi çabuk tutun. Arsayı alan kazanır. Evet, benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.